Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada peygamber görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Sevgili kardeşlerim, rüyada peygamberlerden birini görmek, bir peygamber görmek rahmet ve nimete, hürmet ve itibara, devlet ve saadete, saadete, başarı ve zafer bulmaya, öncü ve liderliğe, dinde kuvvete, dünya ve ahirette esenlik ve hayra çağrışım yapmaktadır. Değerli kardeşler, bir peygamberi sevinçli, tebessüm eder bir halde görmek, izzete, üstün gayrete, zafer bulmaya, ondan sonra üzüntülü ve gazaplı görmek, sonu sevinç ve mutluluk olan üzüntü ve hastalığa işaret etmektedir. Peygamber görmek, hikmet ve feyze, cennet ehlinden olmaya işaret etmektedir sevgili kardeşler. Peygamberlerden birinin kendisini dövdüğünü görmek, eğer salih bir kimse ise ahirette arzularına kavuşmaya işaret eder. Bir peygamberin rüyada kendisine bir şey verdiğini görmek, büyük hayır ve ihsanlara, bir peygamberi, bir peygamberin kabrini kazdığını görmek, onun sünnetine uymaya işaret etmektedir. Peygamberlerde görülen bir noksanlık, nakıslık derler ona, çirkinlik falan görmek, kişinin kendi dinindeki, yani kendisinin eksiklik ve noksanlığına işaret eder değerli kardeşler. Eğer rüyada görülen peygamber bilinmiyorsa onun isminin geçtiği maddeye bakmak lazım. Mesela peygamberimizi gördüyse rüyada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmek nasıl yorumlanır? İşte Hazreti Yusuf peygamberse veya işte Hazreti Musa peygamberse onu ayrıca değerlendirmek lazım sevgili kardeşler. Ama genel mana itibarıyla şunu söyleyeyim. Rüyada herhangi bir peygamberi görmek hayra işarettir. Bu rüya, rüya sahibinin her türlü zorluğu aşması için Allah Teala'dan destek göreceği anlamına gelir. Kişinin hayatının güzel olacağı anlamına gelir. Peygamberlerin ismine göre de kardeşler ayrıca yorumlanmaktadır diye bu rüyayla alakalı tabirleri paylaşabiliriz sevgili kardeşlerim. Yine bir hadisi şerifte bir kimse diyor rüyasında beni görürse o kimse gerçekten ve aynen beni görmüş gibi olur. Çünkü şeytan benim şeklime girmesi mümkün değildir buyurmuş. Şimdi dönelim rüyaya. Rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmek, bütün sıkıntılardan kurtulup feraha çıkmak manasına gelir. Onun mübarek yüzünü gören kimse cennetle müjdelenmiş olur. Peygamber Efendimiz'i ayakta ve kendisiyle konuşur bir durumda görmek, o kişinin tuttuğu yolun iyiliğine ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesine uygun olduğuna işaret etmektedir. Efendimiz Aleyhisselam arkası dönük olduğu halde görmek, yürür bir vaziyette görmek, bir sefere çıkıp ondan hayır görmeyeceğini, aksine kendisine doğru geldiğini görmek, çıkacağı seferden ve yapacağı işten hayır göreceğine işaret etmektedir kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bir sofrada oturup yemek yediğini görmek, cennet nimetlerinden nasip almak manasına gelir. Dünya nimetlerinin de çoğalacağı anlamına gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olacağınızı delalet eder. Efendimiz Aleyhisselam'la beraber bir deve üzerinde yolculuk yaptığını, fakat Peygamber Efendimizin devesinin Peygamberimizin devesinden çok geride kaldığını ve ona yetişmek için çok çalıştığı halde bir türlü devesini yürütemediğini görmek, Fahri Kainat Efendimizin rızasına zıt hareket ettiğinden dolayı tevbe etmesi gerektiği anlamına gelir rüya sahibinin. Ebu Hureyre şöyle rivayet etmiştir. Resulullah Aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, beni rüyasında gören mutlaka görmüştür. Çünkü şeytan hiçbir vakit benim suretime giremez. Şu halde Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ı rüyasında gören her ne şekilde olursa olsun onun mübarek yüzü suyu hürmetine mutlaka sonrasında hayır hasenata kavuşur. Günahlarından kurtulur. Şefaatine mazhar olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle bir camide, bir mescitte beraber namaz kıldığını gören dünya ve ahirette hiçbir musibete uğramaz. İşleri daima yolunda gider. Ahirette de makamı cennet olur. Efendimiz Aleyhisselam'la beraber bir yolculuk ettiğini görmek, ibadetlerin kabul edildiğine işarettir kardeşlerim. Onunla beraber bir mahalde oturup sohbet ettiğini gören hastaysa şifa bulur, tutukluysa kurtulur, büyük bir günah işlemişse tevbe ve istiğfar ettiği takdirde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da şefaatine nail olarak bundan günahlarından kurtulur. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı uykuda, rüyada gören, bunu e, yapmayı düşündüğü bir işin sonunun kötü olduğuna bir ihtar kabul ederek, eğer yapacağı bir iş kötü bir iş varsa, böyle kontrpiyede, ikilemde kaldığı bir iş varsa ondan vazgeçmelidir.
O mübarek zat-ı şerifi rüyasında ne şekilde olursa olsun her gören dünya nimetlerinden faydalanır. Sıkıntı içindeyse mutlaka feraha çıkar. Kendisinin ve ailesinin bütün keder ve sıkıntıları o aile içinden uzaklaşır. Eğer borçluysa bütün borçlarından halas olur. Ailesinde veya kendisinde eğer bir hastalık varsa şifa bulur. Şifa bulur kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza-i Mutahharasını yani kabrin saadetlerini ziyaret ettiğini görmek, Cafer-i Sadık Hazretleri'nin yorumuna göre onun inşallah Teala cennetle müjdeleneceğine delalet eder. Cennete inşallah gireceği anlamına gelir. Allah'ım nasip eylesin cennetinde cemaliyle şereflenmeyi bizlere ihsan buyursun inşallah. Mübarek kabri şerifin içeriye girmeden dışarıdan ziyaret ettiğini görmek, Allah Resulü'nün şefaatine nail olmak için ibadetlerini sıklaştırmasına ve yoksullara, ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmesi gerektiğine delalet eder. Her ne suretle olursa olsun Efendimiz'i rüyada mübarek yüzlerini görmek, dünya nimetlerinden daha üstün olan ahiret nimetleriyle müjdelenmek manasına gelir. Bir başka rivayete göre de sevgili kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek kişinin dua ve niyazlarının makbul olacağı anlamına gelmektedir sevgili dostlarım. Eğer rüya sahibi diyor bir sıkıntısı varsa, bir müşkil durumu varsa o sıkıntılarından kurtulacağı anlamına gelmektedir değerli kardeşler. Büyük mutluluk yaşamaya, kurtuluş bulmaya çağrışım yapar. Rüya sahibinin hayatının kolaylaşacağı anlamına gelir. İşlerinin düzene gireceği anlamına gelir. Hayatının omuzlarına yüklediği çaresizlikten kurtulacağı anlamına gelir. Belini büken sıkıntıların biteceği anlamına gelir. Elinin bolluğa, bedeninin şifaya, ruhunun esenliğe kavuşacağı anlamına gelir. Rüyada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek, kişinin şimdiye kadar aradığı saadete ve huzura kavuşacağına da çağrışım yapmaktadır değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Allah-u Teala hayra çıkarsın, Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.